Netanyahu Gazze planını kabul etti dedi, Gazze şeridindeki geçiş yönetimine başkanlık edeceğini söyledi.
Başbakan Netanyahu'ya bu planı kabul etti ve birlikte çalışırsak uzun yıllar, on yıllar hatta yüzyıllardır gördüğümüz ölüm ve yıkıma son verebileceğimize ve tüm bölge için yeni bir güvenlik, barış ve refah dönemi başlatabileceğimize olan inancından dolayı teşekkür etmek istiyorum.
A B D Başkanı Donald Trump, İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu'yu Beyaz Saray'da ağırladı. Oval Ofis'teki görüşmede Katar Başbakanı El Sani'yi arayan Trump, üçlü görüşme yaptıklarını açıkladı. Netanyahu, Doha'ya yönelik saldırıları dolayısıyla özür diledi. Trump'ın üçlü mekanizma kurma önerisi ise kabul edildi. İkili daha sonra kamera karşısına geçti, sözü A B D Başkanı Trump başlattı. yirmi maddelik ateşkes planını açıkladı. Netanyahu ateşkesi kabul etti dedi, Hamas'ı tehdit etti.
Bugün barış için tarihi bir gün. Binlerce yıldır ilk kez bu aşamaya geldik. Netanyahu barış teklifini, Gazze'deki savaşın sona erdirilmesini kabul etti. Hamas barış planını reddederse Netanyahu istediğini yapma hakkına sahip olacak.